Ferrari durdu. Ben de bilmiyorum kim olduğunu. Siyah cam. Cam indi. Anelka gözüktü. Ne yapıyorsun sen burada dedi. Ondan sonra ben de o otobüse bineceğim dedim. Ondan sonra şeye gideceğim. Bir şey demedi orada. Dedi, gel dedi. Kapıyı açtı. Ondan sonra bindim. Ya dedi sen dedi Fenerbahçe çalışanısın ya dedi. Nasıl dedi otobüse gidip gelirsin dedim. Araba verecekler herhalde yani. Onu bekliyorum falan dedim. Ondan sonra tamam dedi, antrenmandan sonra ben dedi bırakacağım seni dedi evine. Antrenmana giderken de dedi ben alacağım seni dedi. Ta ki araba harbiden de yaptı. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Arkadaşlarıma falan geleceği saati söylemiştim o dönem. Bakın beni Anelka evden alacak diye.
<laughs> Çok iyi ya.
Abi öyle bir heyecan. Ne yapayım ben çocuğum o zaman ya.
E, tabii tabii aynen. Hava atıyorsun.
Aynen o zaman hava atıyorum. Bakın bakın beyler mahalleye şey geliyor.
Tabii. Anelka geliyor.
Ondan sonra Anelka geliyor falan. Tabii Anelka da normal gelmiyor birader. Şeyle Ferrari ile zangırt diye böyle e, mahalleye giriyor. Ondan sonra ses, kıyamet bilmem ne, balkondan çıkan bilmem ne yapan falan böyle. Ama hatırı sayılır süre aldı götürdü. Allah razı olsun. Çok severim Anelka'yı. Güzel adamdır.